Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Volkswagen Tiguan. Tiguan aracımızı öncelikli olarak LLumar cam filmi ile koruma altına aldık ve bunun haricinde arkadaşlar aracımıza özel beden koltuk kılıfı uyguladık. Şu anda sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ön camlarımız LLumar A T R otuz beş, arka camlarımız LLumar A T R on beş olmak üzere komple aracımızı LLumar cam filmi ile koruma altına aldık. Ve aynı zamanda Tolga geç karşıya abicim. Aracımızın ortası Taytu'yu arkadaşlar, kenarları deri olmak üzere özel beden koltuk kılıflarımızı uyguladık. Airbag yerlerimiz hemen kenarlarında arkadaşlar. Aynı zamanda koltuklarımız de burada. Müşterimize, müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz arkadaşlar. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.